Biraz daha e, ayrıntılı konuşma vakti. Konuğumuz uzman psikolog Esra Ezmeci. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Şimdi öncelikle yaşadığımız tabii bu pandemi sürecinde yeni bir süreç. Hepimizin de farklı farklı ruh hali olabiliyor haliyle.
Hı hı.
E, bu durumu en az hasarla atlatmak için öncelikle yetişkinlere ne önerirsiniz? Sonra çocuklarımızı soracağım tabii.
Şimdi tabii herkes için kaygı uyandırıcı bir süreç. Kaygı uyandırması da gayet doğal. Aslında birazcık kaygı uyandırması da iyi ki gerekli önlemleri almamız için.
Hı hı.
Ama eğer bu süreç çok fazla kaygı uyandırıyorsa tabii burada problem olabilir. Burada kişilerin öncelikle kendilerine şunu anlatmaları gerekir. Ee, bunun geçici bir süreç olduğunu anlatmaları gerekir ve burada kendi başlarına yapabilecekleri, kontrol edebilecekleri bir önlem alma stratejileri var.
Hı
Nedir bunlar? Artık hepimiz biliyoruz. Ee, gerekmedikçe evde kalmamız, hijyen kurallarına uymamız, sosyal mesafemizi korumamız, bağışıklığımızı güçlendirmemiz gerekli.
hı.
Bunlar bizim kontrol edebildiğimiz alanlar. Kontrol edemediğimiz şey ise aslında hayatta çok fazla. Bu virüs gelene kadar da hayat zaten tehlikelerle dolu bir süreç. Biz her ne kadar kontrol ettiğimizi düşünsek de.
Hı hı.
O yüzden kontrol edemediğimiz kısmı akışta bırakarak evin içinde olduğumuz süreci kaliteli geçirmemiz lazım. Yani biz aslında şu süreçte evde nasıl kaliteli vakit geçiririz onu düşünmemiz lazım ve geleceğe dair de plan yapmayı mutlaka hiçbir şekilde unutmamalıyız. Çünkü her şekilde bu geçici bir süreç olduğunu anlatacağız. Ee, ayrıca tabii şu da çok önemli. Sosyal medya mecralarından ya da farklı iletişim araçlarından çok fazla negatif, e, habere de maruz kalmamamız lazım. Ee, biz böyle güvenilir bulduğumuz işte iletişim araçları, Sağlık Bakanlığı'nın web sitesi, e, bu gibi araçlardan eğer bilgi alırsak çok daha iyi olur. Çünkü negatif uyar- Evet, çünkü negatif uyaranlara çok fazla aslında maruz kalmak da insanın psikolojik olarak çok daha fazla kaygılı ve panik atak benzeri semptomlar geliştirmesine sebep oluyor.
Resmi kaynaklardan, evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi çocuklarımıza o zaman geçebilirim. Ee, çocuklarımızla birlikte yaşıyoruz bu süreci.
Hı hı.
Onlar da kendi içlerinde birçok şey yaşıyorlar. Evdeler, arkadaşlarından uzaktalar, yeni bir durumla karşı karşıyalar, uzaktan eğitimdeler. Haliyle sıkılıyorlar.
Hı.
Bir de üzerine bilmedikleri, görmedikleri bir şey yüzünden bütün bunları yaşadıklarını düşündüklerinde şimdi nasıl bir ruh hali içindeler? Biz yeterince anlayabiliyor muyuz? Yeterince yardımcı olabiliyor muyuz? Onlara yaşadığımız bu durumu nasıl anlatmalıyız gibi sorular geliyor tabii insanın aklına.
Hı hı.
Bir anne olarak soruyorum tabii aynı zamanda bunu.
Hı hı. Teşekkür ederim. Benim de on bir yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ee, sağ olun, çok teşekkürler. Yani şöyle, burada çocuk biz ne hissedersek onu hissediyor. Çünkü çocuk şu anda o virüsü zaten biz bile belirsiz bir şey, çok anlamlandıramazken çocuk hiçbir şekilde aslında bunu anlamlandıramıyor.
Hı hı.
Şimdi bizim davranışımıza bakacak çocuk. Ben nasıl davranıyorum? Annem nasıl tepki veriyor? Ona göre o da korkacak bir şey mi? Çok tedirgin olması gereken bir şey mi? Ona göre karar veriyor çocuk burada.
Aslında şöyle bir şey, bir kere çocuğun yanında konuştuklarımıza, davranışlarımıza ve bu virüsü nasıl anlattığımıza çok dikkat etmemiz lazım. Ve okulların tatil durumunu da nasıl anlattığımıza dikkat etmemiz lazım.
Nasıl bir dille anlatmalıyız?
Şöyle bir şey, bir kere kullanmamamız gereken dili söyleyeyim öncelikle. Aman virüs geldi, korkunç bir şey, işte dünyanın sonu mu geliyor, bu kıyamet alameti mi, ne yapacağız, hiç bilmediğimiz bir şey gibi konuşmaları, çünkü bu, bu tarz konuşmalar çok olduğu için söylüyorum, asla çocuğun yanında yapmayın.
Evet.
Hatta kendinize bile yapmayın. Çünkü hep ben söylüyorum, psikolojik olarak da kelimeler zaten sihirlidir. Sihirlidir derken siz duygu durumunuzu duyduğunuz kelimelere göre aslında ayarlıyorsunuz. O yüzden burada çocuklara anlatırken grip benzeri bir şey gösteren bir virüs var.
Hı hı.
Ve burada kendimizi grip olmaktan korumak için bir süreliğine okulların tatil olması gerekti. Çünkü evet, çocuklar burada çok fazla hastalanmıyor. Aynı bunu anlatmak lazım ama çocuklar başkalarına bulaştırma riski var. O yüzden bir süreliğine tatil olarak daha fazla yayılmasını ya da bu gripin çok fazla kişide olmasını engellemek için böyle bir geçici önlem alındı diyerek anlatmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere bunun grip benzeri bir virüs olduğunu vurgulamak e, ve e, önleyici olarak böyle bir önlemin alındığını söylemek ve yanında da mutlaka bu durumun geçici olduğunu söylemek lazım.
Hı hı.
Çünkü buradaki en önemli nokta şudur, e, çocuğa bu dünyanın güvensiz bir yer olduğunu asla söylememek lazım. Nasıl hayatta çok güvenmek zarar vericiyse hiç güvenmemek de zarar vericidir.
Hı hı.
O yüzden bu dünyanın güvenilir olduğunu, kendi kontrol edebileceği şeyler olduğunu bilmeli çocuk. O yüzden biz öncelikle hem anlattıklarımıza, kullandığımız dile hem de haberler karşısında ya da evin içindeki tepkilerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hepimize sanırım biraz daha bu süreçte ümit var olmak, hayal kurmak, biraz daha fazla ailemizle zaman geçirmenin kıymetini bilmek de düşüyor sanırım.
Evet, bir kere evde kaliteli vakit geçirmek çok önemli.
Hı hı.
Ee, bu süreçte e, bu konuyu da bu konuya da girmek istiyorum. Özellikle eğitim alıyorlar çocuklar, dokuzdan on ikiye kadar uzaktan eğitim alıyorlar.
Evet.
Ama mesela ben diyorum ki çocuklarınız kalktığı gibi pijamalarıyla o eğitimin karşısına oturmasın.
Hı hı.
Yani önce kalksın, kıyafetlerini okul, okul benzeri, illa okulda giydiği formalarını değil ama okul benzeri kıyafetlerini giysin, öyle otursun. Yani siz, hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı çok güzel programlar var belli sınıflar için, evde yapılabilecek pro- programlar.
Hı hı.
Programlamak o kadar önemli bir şey ki çocuklar bebekliğinden beri sınırlandırma ve düzeni seviyorlar.
Çok.
Düzen olursa çocuklar bu süreci daha rahat bir şekilde atlatırlar. Pazar günü oturun çocuğunuzla birlikte bir haftalık program yazın. İşte bu saat aralığında dersim var, sonra okuma saati, arkadaşlarınla diğer saat aralığında görüntülü görüşmeler yapabilirsin, oyun saati.
Belli bir yaş grubundaysa yazı yazabilirsin, işte öykü yazma yapabilir, sanatsal faaliyetler yapabilir, boyama, işte yapıştırma, bu tarz faaliyetler yapabilir. Birlikte okuma saatiniz olsun.
Hı hı.
Siz yani orada telefonla ilgilenirken çocuk okuma yapmaz. Birlikte oturun okumaya. Bir saat boyunca, bir kırk dakika boyunca. Sonra okuduklarınızdan ne anladınız onu birbirinize anlatın.
Hı hı.
Ve akşam belli bir saatte sekiz buçuk gibi mesela ailece izleyebileceğiniz her güne bir film koyun, belgesel koyun, dizi koyun. Bu da çok etkili olur çocuklar için. Mutlaka e, tabii dışarı çıkamasa bile işte camın önüne çıkmak, güneşin etkilerinden faydalanmaya devam etmeli çocuk. Ve çocukla birlikte otururken mutlaka geleceğe dair plan yapın.
Hı hı.
Çünkü çocuk ümit bekliyor orada. Geleceğe dair plan yapmak ümit vericidir.
Tabii.
Geleceğin olduğunu anlatır çocuğa.
Hı hı.
O yüzden işte yazın şunu yapacağız ya da seneye okulda bunu yaparız, ileride hangi mesleği yapmak istiyorsun gibi soruları bolca sormak ve duyguları da sorgulamak çocuğa tabii.
Hı hı.
Çünkü biz hayatın rutini içinde hiç duygularımızı sorgulamıyoruz. Sadece işte okulda ne yaptın, yemeğini yedin mi, işte e, aman üşütme, bunları konuşuyoruz.
Hı hı.
Çocuklarımızın duygularını da sorgulayalım bu süreçte. Ne hissettiklerini sorgulayalım. O da bence hem etkili bir iletişim aracı olacaktır bizler için.
Peki. Çok çok teşekkürler. Ee, uzman psikolog Esra Ezmeci, çok kıymetli bilgiler verdiniz hepimiz için rehber niteliğinde.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ederiz. Bu süreci birlikte atlatacağız.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Devam ediyoruz.
Bir şey olmaz deme. Bir an önce okulumuza dönmek için lütfen evde kal Türkiye. Sağlığımız için dışarı çıkmayı, bizi koruyun, sizi seviyorum.
Lütfen evden çıkmayalım, yaşlılarımızı koruyalım.
Dışarıda çok mikrop var. O yüzden evde oturmayı seçin. Lütfen evde kal Türkiye. Ben ve kardeşlerim evindeyiz. Sen de evinde kal Türkiye. Sevgili büyüklerim, lütfen evde kalın. Sağlığımızı korumak için evde kalın Türkiye.